Geçen hafta bir protokolden e, bahis konusu oldu.
Ha, evet.
Bir protokolden bahsettiniz ve dediniz ki e, Aydın Doğan'la Dinç Bilgin arasında böyle bir protokol var.
Evet var.
Peki elinizde belgesi var mı?
Ee, şimdi ben bunu bunu Ahmet Ertürk'e yollayacağım. Ee, çünkü böyle protokollerle ciddi tahsilatlar yapabiliyor. Ee, T M S F'ye bir, birkaç milyar dolar daha kazandırabilir bu protokolle. Arkadaşlar e, kamera bunu gösterebilir mi? Şu kamerayı seçerseniz görebildi mi? Biraz daha yaklaşırsan bak zoom zoom zoom. Öbür kamera öbür. Hah.
Evet.
Evet. Hürriyet Medya Towers Güneşli adresinde Aydın Doğan aşağıda kısaca Doğan olarak anılacaktır. Diğer yandan Teşvikiye Caddesi No yirmi üç Nişantaşı adresindeki Dinç Bilgin aşağıda kısaca bilgi olarak alınacaktır. Arasında iş bu sözleşme aşağıdaki hususlarda mutabık kalınarak İstanbul'da altı Ocak tarihinde iki bin birde imzalanmıştır diyor. Ee, diğer sayfaları da var.
Peki bu belgenin tarihi e, Dinç Bilgin'le Turgay Ciner arasındaki e, bu bütün operasyonu başlatan belgeden önce mi sonra mı?
Ee, bu ondan önce, sonrasında yaptıkları da var. Öncesinde yaptıkları şu. O da e, burada e, çok net bir şekilde belli e, ediliyor. Hemen okuyayım onu da. Kurulacak söz konusu yeni şirketin ünvanı Yeni Sabah Yayıncılık A Ş olacak. Merkezi İstanbul'da, sermayesi beş trilyon e, T L. Namı yazı hisselerden oluşacak. yüzde elli Bilgin, yüzde elli e, Doğan olmak üzere eşit oranda iştirak edeceklerdir diyor.
Hı hı.
Gerekmesi halinde e, Turgay Ciner'e de hisse veririz diyor.
Bu mektup ne? Bir Dinç Bilgin'in imzaladığı bir Aydın Doğan'ın mektup var.
Ha, e, o da onun o da onun devamında şöyle söyleyeyim.
altı Ocak iki bin bir tarihi.
Sayın Aydın Doğan, aramızda akdettiğimiz sıfır altı iki bin bir e, tarihli protokolün beşinci maddesinin A bendinde belirtilen Sabah Bilgin grubunun Etibank Anonim Şirketi'ne olan borçlarının dört yüz yirmi milyon A B D dolarını geçmesi halinde geçen bölümü şahsen karşılayacağımı, fakat bu durumun ilgili protokolün bozulmasına neden olmayacağını kabul, beyan ve taahhüt ederim. Ee, onu tekrar söylüyoruz. Kurulacak söz konusu şirketin unvanı Yeni Sabah Yayıncılık olacaktır. Ee, yüzde elli Doğan, yüzde elli Bilgin. Ee, söz konusu şirket ortak hisseleri tekrar eden sermaye paylarını nakden veya aynen vaat edecek olup e, falan filan e, diyor. İşte Satel Sabah A Ş e, televizyonunun yüzde elli hissesi Doğan'a geçiyor. E, devam ediyor. Yukarıda zikredilen müşterek şirket Sabah grubuna dahil ve ekteki yapı krokisinde belirtilen şirketlerin Etibank A Ş'ne doğrudan olan borçları ile Etibank A Ş'nin Sabah grubuna ait olduğu iddia ettiği Sabah grubu şirketlerinde ticari borç olarak görülen borçlarının sorumluluğunu kabul edecektir diyor. Ve e, arkasına da şeyi ekliyorlar. E, bütün o şirketlerin listesi toplam kırk küsur tane şirket.
O şirketin
Satel, Sabah T V Prodüksiyon, Ülketel Programcılık, Reklam Film, Stüdyo bir Programcılık, A T V Haber Ajansı, Filmcilik, Pro...
böyle elli altmış tane yaklaşık marka var.
E, aklına gelirse Medya Holding A Ş, Sabah Yayıncılık A Ş, Gazete ve Matbaacılık A Ş, bir numara Höst Yayıncılık A Ş, Sabah Döğegostil Yayıncılık A Ş. Ne kadar bildiğin şirket varsa.
Fatih Bey, bunu bilmeyenler açısından sordum. Bu protokolün anlamı ne? Yani ne anlama geliyor?
Bu protokol şu anlama geliyor. E, Dinç Bilgin'le e, Aydın Doğan Sabah gazetesinde ortak olmuşlar bir dönem.
Hı hı.
Ee, daha sonra bu ortaklık bozulmuş, bozulmamış bilemiyoruz. Ee, belki bozuldu, belki bozulmamış. Belki halen devam ediyor, bilmiyoruz onu. Ama Sabah gazetesine el koyulmasına sebep olan protokolden çok daha ciddi bir protokol. Ee,
Ama orada borçlu olan Aydın Doğan değildi, Turgay Ciner'di. Dolayısıyla yani Turgay Ciner'in orada girdiği taahhütler vardı. Dolayısıyla bu o tarihten önce yapılmıştı. Eğer o tarihten sonra yapılmış bir protokol varsa bence anlamlı geliyor bana. Yani bu konuya çok sizin kadar vakıf değilim ama
şimdi tam öyle değil tabii. Yani e, şimdi Sabah gazetesiyle Sabah gazetesi niye el koyuyor T M S F? Diyor ki e, sen Dinç Bilgin'le bir ortaklık kurmuşsun, gizli bir ortaklık kurmuşsun. Ben o yüzden buraya el koyuyorum diyor. E şimdi Dinç Bilgin'le gizli ortaklık kurmak Aydın Doğan da kurmuş.
olay tarihinden önce ama.
Yani şimdi normalde ne yapmış Turgay Ciner? Dinç Bilgin'le bir ortaklık kurmuş. Sonra bu ortaklıktan yine benzer bir protokolle vazgeçmiş ve dönmüş T M S F'den Sabah gazetesini satın almış. Fakat Dinç Bilgin ilk kurduğu ortaklığın belgesini götürüp şeye vermiş, e, T M S F'e demiş ben bununla ortağım. Ya bu ortaklığın ortadan kalktığına dair belge var, protokol var.
O, o kale alınmadı, ondan dolayı zaten.
O kadar. E şimdi diyelim ki yarın buraya Doğan grubu aldı. Gerçi rekabet kurulu giremezler ihaleye dedi ama diyelim ki Doğan grubu birisi vasıtasıyla aldı. Dinç Bilgin bu protokolle gidip şeye, e, nedir onun Ahmet Ertürk'e, kardeşim ben oraya ortaksın der. Bir kez daha el koyabilirler şirkete. Bu onu gösterir. Yani Dinç Bilgin herkesle protokol yapmış. Onunla da ortak olmuş, bununla da ortak olmuş, hangisi tutarsa diye. Bunun içerisinde ciddi olan borçları ödemeyi, T M S F'ye olan borçları ödemeyi kabul eden bir tek Turgay Ciner olduğu için o borçlarını ödemeye başlamış. Fakat daha sonra Dinç Bilgin bir şekilde e, devreye girmiş. T M S F'nin de işine gelmiş. Sabaha geri alıp yeni birine e, daha yüksek fiyattan, belki bir yandaşa daha yüksek fiyattan satmak T M S F'nin de belki siyasi iktidarda işine gelmiş. Ve onu, ama yarın öbür gün bu da devreye girebilir. O Turgay Ciner, şeyde, e, Dinç Bilgin'le Aydın Doğan'da ortaklık belgesidir bu. Yarın yine çıkabilir bu. Başka kim bilir neler çıkar bilemiyorum tabii. Ama reddediyor ya Aydın Doğan, benim böyle bir şeyim yok e, Dinç Bilgin'le falan diye. İşte belgesi.